Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arka Sokaklar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başaran Arka Sokaklar'da bu hafta arkadaşlar yılbaşı konsepti oluyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar, tüm dizilerde olduğu gibi Arka Sokaklar dizisinde de yılbaşı konsepti oldu ve yılbaşı tatiline girdi dizimiz. Önümüzdeki hafta yayınlanmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Yılbaşı tatili olduğu gerekçesiyle bir hafta ara vereceğini düşünüyorum Arka Sokaklar'ın. Tabii ki de başlar başlamaz yeni bölümde arkadaşlar fragmandan da anladığımız kadarıyla Hüsnü Çoban görevi bırakmak istiyor. Merak etmeyin bu arada Hüsnü Çoban tamamen görevi bırakmayacak arkadaşlar. Kısa bir ara verecek ve daha sonra pişman olacak ve diziye, yani görevine geri dönecek arkadaşlar. Kimler Hüsnü Çoban ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Arka Sokaklar analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.